Tamam. Selamun aleyküm.
Ee, evet arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz sezon bitmesine iki dakika kalmış. Şimdi hemen agamla bir maç yapacağız. Hazır ver. Hazır ver Kayzer. Hemen bir maç yapacağız. Bu bir maçtan sonra e, bana gelecek olan yüz kupalık kutuyu açacağız. Yani
Evet.
o yüz kupayı ben sadece Stu'yla kastım biliyorsunuz.
Kanalı tanıtım.
Kanka daha videon yok. Senin şimdi tanıtımını yapamam. Oğlum ne olacak ya?
Oğlum benim canım fazla, benim canım az. Adam bana iki vuruyor.
Arkadan destek ver.
Geliyorum.
Ya. Hadi hadi. Öldü ki o. Hayır oğlum, kendi takım arkadaşım. Bekle. Ya nasıl öldün?
iki ve bir at.
Gerçekten Leon'la Colt'a mı öldün? Açık alanda mıydın? Hayır hayır.
Çimenlik alanda galiba. Çimenlik.
Dal bence.
Edgar'ın çok az. Şey aldım.
Kanka alev bırakıyorlar, dikkat et.
Evet ya, o çok şey.
Ben altı yüküm şu an. Dikkat et, dikkat et.
Bekle.
Bekle kanka, sen önde klon mu var? Ha tamam. Bekle, buraya do- onları buraya doğru çek. Oğlum yardım lan. O aga şey çok sıkıntı ya, duvardayken vuruyor ya.
Duvardayken
Aptallık yaptı gerçekten, çok salaklık yaptı o. Senin botun yürüyüş yalnız çok havalı. Aga orada bir Edgar var. Dip dibe gelme, dip dibe gelme.
ya.
Ee, oğlum ulti nasıl basayım? Parçaladım adamları. Tamam kanka, sezon gelecek şimdi.
Tamam.
Epic.
Kupaydı Leon'um. Oğlum
Kanka sezon gelmiş.
gelmiş mi hani? Bir dakika.
Yay!
Çok tatlı.
Bu ne oğlum? Lan anime olmuş bu. What the fuck? Oğlum şey X P kısmına girsene.
Let's go get him.
Sana e, bu ne oğlum?
Aga. <laughs>
Anime olmuş.
Çok komik.
Bir dakika ben hemen kostüm var mı falan ona bakmalıyım.
Boom!
Aga
That's how it's done.
Dükkana girmeliyim.
animasyonlu ne ya? Böyle ünvan mı olur aga?
Değil mi? Bu arada ama oğlum çok güzel indirim var lan.
Nerede?
Shop'ta.
Oha harbi bu arada.
Mük oğlum. Ama ilk baştakiler güzel bu arada. Diğer arkadakiler kötü ya. Neyse.
Bir dakika daha benim stu sıfırlanmadı aga. O zaman biraz daha oynarız.
Evet.
<laughs> Yeni sezonu ilk gören oyuncular biziz demiş Tempest.
Ortasını Eh? Sanırım. O da sanırım ya. Bir dakika lan bu Looney Tunes'un müziği.
Oğlum bu ne lan? <laughs> Oha, Cordelius sana mı? <laughs>
Adventure Time'daki Mimo falan vardı oha. Oğlum uydurma olmuş.
Time to brawl.
Biri anime olmuş. Diğerleri Adventure Time.
Oğlum çok komik lan, çok saçma.
Aynen oğlum bir Nisan güncellemesi gibi olmuş.
Kanka Louis'e bir tane kostüm geldi, bayağı çizgi film böyle. Ya. Kanka destek versene. Adamın adı Godzilla. Ve Godzilla var. Ya.
Evet.
Eksi iki yedim ben.
Başka kupa seç. Karakter yanlış söyledim. Ne alaka?
Oğlum bu Brawl Pass ne ya? <laughs>
Bakayım. Çok çirkin.
Bir dakika kostümlere bakacağım.
Ama indirim güzel lan. İndirim mükemmel.
Yeah!
Bir dakika aga bekle. Lou nerede Lou? Kostüm gelmiş mi ona bakacağım.
Ben de bakacağım.
E, e, daha gelmemiş çizgi film Lou. Meow.
Hadi hazır ver.
Kanka bir dakika ben ana hesaptan oynayacağım. Hazırdan çık.
Hala video mu çekiyorsun?
Evet.
Neden? Bunu söylediğimi unut.
Neden derken?
Bunu söylediğimi unut.
Yeah!
Yine nice adam.
Nem nem nem. Bekle. Beleş bir şey gelmiş.
Karşılaştık karşımıza.
İki dakikada girdin mi lan?
Time to brawl!
Evet.
Penny mi? Ciddi misin?
Yeah!
Bekle. Penny kasıyordum en son da.
Sayonara!
Bir şey diyeceğim. Looney Tunes sonra bak Looney Tunes'un müziği arka plan da öyle.
Brawn and beauty.
Sonra Adventure Time. Bir de anime birleşimi bir şey olmuş bu oğlum. Çok çirkin olmuş bence. Ama komik de.
Ben bugün neyim? Şeytan mıyım? Hayır, melek şeytan gitti.
Evet. Daha güzel oldu. Ben sevmiyorum.
Aga bu haritada bul güzel gider.
Oğlum üst kat susmuyor. Adam kalkan.
Bir dakika. Dur bekle. Burası şeyle daha hoşuma gidiyor.
Let's go!
Let's go.
Abi o Shelly kostümü kötü ya.
Tek gizemli kostümüm.
<laughs> Oğlum ya. Ya Cordelius'un abi.
Aynen oğlum, Cordelius kaldı.
Ya.
Kanka sen soldaki yükü al, ben arenaya dalacağım.
Time to brawl!
Ben yükü alacağım.
Sen gelirken yük al.
Bu arada fark ettiysen ben kalkan aldım. Cam vardı. Kalkan aldım.
Aga burada Mortis'in yeri fena kasılıyorum ben.
Alabileceğim kadarını aldım.
Kanka bana çok yaklaşma, tamam mı? Ya. Sen söz dinlemiyor musun? Yaklaşma diyorum ona.
Ona sıkıyordum ben.
Ulti basarsa geberirsin. Tamam okey, o ona git.
Let's go get him.
Bir dakika dur, bekle bekle. Kanka yakınımdan gelme, yakınımdan gelme. Tamam okey, ultim var aga, tamam. Hayır, beş bin vurdum, Edgar'ın bir üstüme atladı. Altı yüklü adam, altı yüklü, dikkat et. Tamam orada kal, orada kal.
Oğlum ben
Ya vur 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 ya.
ben vurabildiğim kadar.
Tekrar ver, tekrar ver.
İyi. Lollipop.
Ya gerçekten bu ne oğlum ya?
Bir sürü filmden almışlar koymuşlar buraya.
Let's go! Time to brawl!
Harbi oğlum.
Çok alakalı emojiler.
He, bu arada artık videolarımda ses alıyorum.
Çok iyi.
Bir de yazmıştım perşembe, e, salı perşembe, e, bir de cuma gameplay videosu gelecek diye. Bu da ilk gameplay videosu oluyor. Biraz uzaktan gel bak, birlikte ölmeyelim. Bir sen ilerlemeye devam et.
Gerizekalı.
<laughs> Kesinlikle.
Salak bunu. Sonra ben de alacağım.
Kanka biraz arkaya gitsen adamlar orada olduğunu biliyorlar.
Biliyorum. İki metre
Go!
Var, var.
Vur şuna, vur şuna.
Birisini aldım.
Sen sağdan ben sol. Hayır. Hayır hayır hayır. Bu oğlum bu yük ne lan? Yürü git.
Büyük ne? Oğlum büyük olsaydı alırdım bu arada.
Dur üstüme gelsin, hemen ulti basmayı deneyeceğim.
Bu arada.
Hayır.
Abi
Doldurma derken?
dondurma var ya, ultine basınca donduruyor adamı.
Hayır, yok öyle bir özellik.
Evet evet.
Yavaşlatma var.
Ha evet, o da iyi ya, yavaşlatma.
Yavaşlatma da güzel de benim Shelly'nin yıldız gücü yok ki.
Nasıl yok lan?
Benim ilk Akif'likte vardı o.
Oğlum benim e, şey neredeyse full lan. Oğlum
Kanka o kostüm güzel bu arada. Çok tatlı bir kostüm.
Kolik, kolik.
Time to brawl!
Ya sen Colette bağımlısısın gerçekten ya.
Ya Cordelius eskiden Colette'ti yani. Hala da Colette de. Böyle bir kız kaldı zaten. Ondan sonra şey yaptım. Eee sonra
Ya kanka Edgar'lar çok sıkıntı ya.
bir de Kit var ya, ultisi kendisi dolmasa yine biraz anlayacağım da o da biraz yani.
Time to brawl!
Nerf Edgar please. Kanka üstüne gelsin de sıkıntı yok. Kolay yani onu kesmesi. Biraz kıtlık yaptı ama.
Let's go get him.
Sen önden dans.
O Bilal sakin Bilal. <laughs> Bilal beş bin vuruyor.
Bilal beş bin kere vuruyor.
Bilal abi sakin. Sakin. Sen önden git, ben arkadan. Bilal.
Ay klonum gidecek.
Kanka Bilal abi seni dövmesin bak.
Adam yumruk atıyor.
<laughs> Ultim var, gezeceğim.
Ben de yanında gezeceğim. İki vuracağım sonra
Biraz uzakta gez. Tam yanımda gezme. Hadi be. <laughs> Kanka hızlı git. O Buzz'ın şu an aksesuar bastı, seni görüyor. <laughs>
harbi görüyormuş.
Özelliğe bak ya, hayır. Oha, bir saniye kaldı, yemin ederim bitiyordu. Let's go.
Ya ben niye kupa düşüyor?
Kaç kupa düşüyorum, bir mi?
Yok, alt, eksi altı eksi altı gidiyor vallahi. Ama bu sefer kupam gitmedi.
Hı. Ya hadi aga ya hadi.
Oğlum bugün sekiz yüz kırk iki Çalıyorlardı, kızlar varlardı, kızlar da değil.
Kanka Rosa'nın kostümleri çok yamuk yumuk gider.
Yani.
Let's do this.
Çakması.
Aynen öyle. Hayır, ulti basıyordum.
<laughs> Aldım. Yükünü aldım.
Çaldı. <laughs> Kanka adamın üstüne doğru git tam bir saniye kalırken. Git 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 üstüne git.
Let's do this.
Kanka ne yapabilirim?
O da doğru. Ne yapabilirim?
Dur dur dur, bu da gelsin. <laughs> Kanka o aks basarsa hiçbir işime yaramaz. Ulti basıyı da yani.
Vallahi ben kullandım ultiyi.
Sen ne yapıyorsun dayı? Sen ne yapıyorsun? Lan Edguy.
Oğlum çimene görünmezlik bastım. İçinden Edgar zıpladı oğlum, adam bana tek atardı bu arada.
Edguy. Kanka sen arkaya doğru git. Hadi hadi. Tamam tamam sıkıştırdık.
Bilgisayardan oynadığım için bir tık sıkıntılar.
Okey okey beş yük. Kanka sen önden git. Önce seni kestiler.
Ya ya ulti bastı Allah'ın belası. Ben görünmeziyim.
<laughs> Tabii efendim.
Artık değilim.
Oo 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 oo. Oha bir dakika bir dakika bir dakika, ne yaptık biz az önce?
İkisini de aldım oğlum, sen canlarını götürdün.
Ben parçaladım adamları. Bekle, Edguy var.
Şeyde kullanıyor.
Elpe elpe elpe. Ya bu nasıl bir şans ya? <laughs> Aga be.
Bir dakika, X P aldım. Hadi ne yapayım? İzlemeyeceğim, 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 izlemeyeceğim. Hadi ne olur Cordelius ya. Aa! Ya üst kattaki bir sus ya. Üst kattaki boş yapıyor. Gizemli, ay desansı.
Epic.
Ya gizemli çıktı değil.
Hadi hadi. Oo, Crow'u açıyorum ve az kalmış.
Ben yeni gelen karakteri açıyorum.
Aa bir dakika, şu an Shade'le de değiştirsem direkt Shade açılıyor.
Şekli değiştir.
Değiştirdim ve açıldı.
Let's settle this beef.
Tamam. Yay, artık Shade'im var.
Ben şeydi şey sanıyordum.
Bir dakika.
Sandy'nin kostümü sanıyordum.
yedi seviye yaptım.
Lan.
Dat dat dat.
Hadi oynayalım. <laughs> Tek yedi seviye. Sıfır. Bak ben şey yapacağım. Cordelius'u e, şeyi e, ya adını unuttum. Colette'i fullleyeceğim. Ondan sonra oynayacağım. Hiç oynamayacağım ilk başta. Düşük kupa olduğu için. Sonra fullleyeceğim.
Bence de öyle yap.
Adamları ezip geçeceğim. Daha hızlı kupa kasacağım.
Şu an düşük kupa gelir mi acaba? Bilmiyorum ki. Sen şu an sekiz yüz kupasın ya, ondan biraz saçma gelebiliyor. Evet. Düşük kupa değiller. Bot değiller.
Monster vuruyor. Diklemesine vurursa üç bin iki yüz vuruyor.
Time to brawl.
Hey Edgar.
Turbo time!
Ha bir de duvarın arkasından da vurabiliyor. Edgar sakin. Ya. Neden?
Kaplumbağa dede.
Ya sıfır kupa zaten ya.
Time to brawl.
Niye bu kadar zorluyorlar?
Kandı salak.
Altına kaçırdı bu arada.
Geleceğim.
Bir dakika dur dur dur. Bekle. Ya bir şöyle duvarın arkasına geçse de duvar çok hafif olsa şöyle. İnce bir duvar olsa. Pat. Gül. Hayır. Bir vuruşluk kalmıştı. Aa ama ultim var. Duvara girer dalarım. Dikkat et. Adamlara dikkat et. Kanka oralarda tut tamam mı adamları? Bak ultim var, hayatta kal yeter. No problem, no problem. Lan.
Lan.
Dyna manyak adam, ne ne karışıyor?
Altı kupa gitti ya.
Ya sıfır kupa gitti.
Oğlum yedi yüz kupa olacağım.
Kahretsin.
yedi yüz kupa olacağım artık, yeter.
<laughs>
<laughs>
Oğlum o Dyna yüzünden geberdim ya. Patladım resmen.
Bir tane şey, hadi bakalım.
Ye şeydim biri benim, ağlamayacağım.
Tamam. Çok vuruyor şey.
Ya. Bir de kanka şu ulti doldurma alanım da var. Biraz uzaklaş benden.
Lan niye?
Ya çüş yani. Sıfır kupa gitti. <laughs>
Altı kupa gitti. yedi yüz kupa oldum.
Ya devam devam.
yedi yüz doksan yedi kupa oldum arkadaşlar, yaşasın.
Evet arkadaşlar, kankam yedi yüz doksan yedi kupa oldu.
Ya düştüm ha.
Yakıştı yakıştı. Sen sen Colette'cisin, Colette'cisin.
Ya bari bir kupa gelsin, dördüncü falan olalım yeter ya.
Oğlum da iki kupa gelsin.
Time to brawl.
Hatta yüz kupa gelsin. Çok düştüm ya.
Ay ya.
İki Leoncuk dalıyoruz. Ya yukarıdaki Wi-Fi'yi mi kullanıyor?
Aga benim de wifi gidiyor.
Oğlum siz iki katlı.
Aynen ben. Aa sekiz sekiz. O o o o. Ulti bas. Ulti, hayır hayır gerek yok gerek yok.
Ama ben çalışmadı. Ellemeyeceğim ha.
<laughs> Kanka ama ulti basıp hemen geri vurma bak. Ultin direkt boşa gidiyor. Hiçbir işe yaramıyor.
Buraya çekeceğim.
Hayır. Hayır ya aga. Senin ultisi varmış.
Bunun şeyin ultisinden korkulur, Kit'inkinden daha çok korkulur.
Üstüne üstüne gelen bir kafa.
Zıplıyor.
<laughs> Zıplıyor aynı. Şey sakin ol bak.
Şey diyor değil mi benimki diğer.
Oha! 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 Oy! <laughs> Let's go.
sekiz yüz kupaya geri dön. En azından kupam geri şey aldım. Abi bir dakika bir dakika bir dakika.
sekiz yüze döndün mü?
X şey aldım. Ben de şey açabileceğim. Bir dakika.
Melekler şeytanlara karşı sona... Aa tamam, kutumu açıyorum.
Kutu mu? Ne kutusu lan?
Evet, kutumu, küçük kutumu. Evet, kutu geldi.
Bin kupa kutusu.
Lan Bonnie'ye kostüm geldi.
Oğlum neydi kutu? Hani kutu?
Bana kutu geldi.
Neden? Bana niye gelmedi?
Kanka sana bebek kutu gelir anca. Bizangi. Bin altın. Yam yam yam. Kanka oyuncularda farklılık gösterebilir diyor.
Faster than lightning.
Geliş süresi.
Three, two, one, blast off!
Ya neye göre geliyor ki anlamadım şimdi.
Shade çok güzelmiş. Ben en sevdiğim savaşçım Shade yapıyorum.
Güzel değil mi ya? Kostümü çok güzel ama. İnek gibi duruyor bu bir tık.
İnek. <laughs> sekiz seviye.
İnek. Oğlum Discord'da ne gerek var ya? Şey var.
Hadi devam ki. Bir dakika, Shade'in ustalığı ne? Hayalet. Çok tatlı.
Yes.
<laughs> Hadi.
Bir dakika, anam aramış.
Ya. Ananla mı konuşacaksın?
Let's go!
Hayır. Oğlum bin kere mesaj atmış lan. Niye bildirim?
Bin tane.
Oğlum bildirim gelmesin diye bildirimi kapıyorum, yine geliyor.
Kanka videoda niye anan hakkında konuşuyoruz? Tamam okey, maça başladığım yerden devam edelim. Buradan. Alo.
Tamam.
Time to brawl!
Aynı anda on açacağım herkes ki.
Kanka niye yıldız gücüm var gibi gözüküyor? Çok saçma.
Ve şuradaki kutuyu kıracağım. Direkt Dani'ye dalsam mı lan? Adamın sadece şey gücü.
Oha, nasıl tutturdun köpek balığı?
Ya klon nereye gidiyor? Göt klon. Dani gel buraya ya. Colt olmasa Dani öleceğim bak. Ya Dani göt Dani.
Lan videoda argo konuşma, terbiyesiz.
Oh.
Oo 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 oha ya. Ve bye. Güle güle.
Bye bye.